Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mobilden galerinizden silinen videolar, fotoğrafları hepsini arkadaşlar eksiksiz bir şekilde geri getirecek bir uygulama buldum. Buna benzer bir sürü uygulama var. Yani yalan demek de olmaz ama geri getiriyorum arkadaşlar. Hepsini geri getirmiyor. O yüzden ben güzel bir uygulama buldum arkadaşlar. Gerçekten video, fotoğraf ne varsa hepsini geri getiriyor. Ne zaman silinmişse fark etmiyor, yılı falan. Hepsini geri getiriyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu kısaca size tanıtacağım. Videoya geçmeden arkadaşlar kanalıma abone olup ve bu videoya like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. 100 abone hedefimizi gerçekleştirdik. Sıradaki hedefimiz 250 abone. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz yakın bir zamanda. 250 abone yolunda destek olursanız da gerçekten çok mutlu olurum. Hemen şöyle bir video şeye geçelim. Uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Şöyle bir şey geliyor. No text diyeceksiniz. En başta da indirdiğinizde de şöyle bir şey geliyor. Diyor kabul eder misiniz falan filan, onu kabul etmeniz lazım. Yoksa direkt uygulamadan atıyor arkadaşlar. Zaten burada benim indirdiğim dosyalar var. Hemen şuradan zaten Start Passage Photo Scan diye. Buna basıyoruz arkadaşlar. Burada bütün fotoğraflarınızı gelmiş geçmiş bütün fotoğraflarınızı burada çıkartıyor arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Ben hemen zaten şöyle çıkayım şuradan. Bayağı bir uzun sürüyor. Benim bayağı bir şey var o yüzden. Nasıl yapacaksınız? O oralara bir dosyalar iniyor arkadaşlar. Böyle galeride olur ya, yani böyle sıralı şekilde iniyor. Hepsinin üstünde 3 nokta oluyor. Ona basıp arkadaşlar oradan dosyaları kaydetmeniz lazım. Dosyaları kaydettikten sonra da onları galeriye almanız lazım. Yani belirlemeniz lazım onları. Ona göre indirmeniz lazım ki arkadaşlar sıkıntısız bir şekilde indirebilirsiniz. Eğer yanlış yaparsanız arkadaşlar bulanık bir şekilde oluyor. Ona göre ayarlayın. Yani dosyaları direkt galeriye atıp başka bir şey atınca bulanık bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ona göre ayarlayın yani. Şunu göstereyim çünkü onları indiren kadar bayağı uzun sürüyor yani. Çünkü bayağı fotoğraf var ki dediğim gibi gerçekten bütün fotoğraflarınızı geri getiriyor. Gelmiş geçmiş bütün fotoğraflarınızı geri getiriyor. Gerçekten efsane bir uygulama, yani çok işinize yarayabilir. Belki önceden okumak istediğiniz ya da sildiğinize pişman olduğunuz bir şeyler vardır arkadaşlar. Onları tekrardan yükleyebilirsiniz. Umarım sizin için yararlı olmuştur arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.